Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Emin Günenç ve İlsu Demirci öpüşme sahnesinden sonra çıldırdı. Tüm detaylar haberimde. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Emin Günenç ve İlsu Demirci'nin karıştığı olaylar, ünlüler dünyasını bir kez daha sarstı. Arafta projesi için çekilen öpüşme sahnesinden sonra yaşananlar, hem kamera arkasında hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Emin Günenç'in sahne yayınlandıktan hemen sonraki beklenmedik tepkileri çıldırdı yorumlarına yol açarken, İlsu Demirci'nin durumu ele alış biçimi merak uyandırdı. Her şey, haftalarca konuşulan ve büyük bir heyecanla beklenen sahnenin çekimleri sırasında başladı. Setten sızan ilk bilgiler, sahnenin çok yoğun duygular içerdiğini ve her iki oyuncunun da rollerine tamamen daldığını gösteriyordu. Çekimler bittikten sonra sette kısa bir sessizlik olduğu söylentileri yayıldı. Sahne sette çekildikten sonra Emin Günenç ile ekip arasında hararetli bir tartışma yaşandı. Bu konuşmaların kesin nedeni bilinmemekle birlikte, sahnenin beklenenden çok daha fazla ilgi çekeceğini tahmin eden ünlü oyuncunun gerginliğini açıkça ortadaydı. Sahne yayınlanır yayınlanmaz sosyal medya ikiye bölündü. Bazıları ki oyuncunun kimyasını ve doğal enerjisini överken, diğerleri sahnenin abartılı olduğunu savundu. O dönemde Emin Günenç'in yakın çevresinden gelen söylentiler, çok kızgındı, tepkisini gizleyemedi, dedikodu kazanında bomba gibi patladı. İddiaya göre Günenç, sahnenin kendisi hakkında bu kadar çok tartışma yaratmasını ve özel hayatının tekrar bununla ilişkilendirilmesini beklemediği için çok üzgündü. İlsu Demirci ise daha sakin ama aynı derecede etkili bir tavır sergiledi. Sahneden sonra yaptığı kısa açıklama, biz işimizi yapıyoruz. Gerisi izleyicinin yorumuna kalmış. Patlak veren fırtınaya karşı net bir mesaj olarak yorumlandı. Ancak, Demirci'nin sakinliğinin nedenleri. Demirci, yakın arkadaşlarıyla